Merhaba, yurt içinde Eylül ayına dair güven endeksleri ekonomik aktivitenin yılın 3. çeyreğinde hız kaybettiğini yansıttı. Tüketimi gösteren enflasyondan arındırılmış kredi kart harcamaları da 3. çeyrek için bir miktar güç kaybı sinyali veriyor. Ağustos ayında dış ticaret açığı yıllık 2,6 milyar dolar düşüşle 8,7 milyar dolar oldu. Altın ithalatı yılbaşından beri yüksek seyri korurken enerji ithalatının gerilemesi dış ticaret açığının azalmasına yardımcı oluyor. Ağustos ayında sınırlı bir aylık cari fazla verilebilir. Yılın kalanında aylık 5,5-6 milyar dolar aralığında enerji ithalatı yapılabileceğini, yani yıllık düşüşün süreceğini tahmin ediyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek 3 ve 4 Ekim'de Londra'ya gidecek. Türkiye'nin risk primi göstergesi 5 yıl vadeli CDS hafta boyunca yükselirken Cuma günü 400 baz puanın altına sarkarak bir miktar iyileşti. Dolar TL haftalık %1'e yakın artışla Cuma günü 27,4 seviyesinden kapadı. Merkez Bankası'nın net uluslararası rezervi 22 Eylül haftasında 6,4 milyar dolar artarak 24 milyar dolar oldu. Geçmiş dönemin aksine hafta boyunca yabancı yatırımcı ilgisinin arttığı Borsa İstanbul'da fiyatlamalarda yüksek momentum oluşmasa da endeks TL bazında zirvelerine yakın işlem görmeye devam etti. Yabancı takas oranı Mayıs 2022'den beri en yüksek seviyeye ulaştı. Ortodoks politikaların süreceği beklentisi, ekonomi yönetiminin yurt dışı ziyaretlerine dair haberler ve yabancı yatırımcı ilgisine paralel olarak bankacılık endeksi BIST 100 ve BIST 30 endekslerinden pozitif ayrıştı. BIST 100 endeksi haftalık %4, bankacılık endeksi %8 değer kazandı. ABD'de otomotiv sektöründeki grev ve mevcut fonlamasının süresi 1 Ekim'de bitecek olan hükümetin kapanması ihtimali haftaya damga vuran gelişmelerdi. 10 yıllık tahvil faizi geçen haftaki %4,4 seviyesinden hafta içinde %4,7'ye yaklaştı. Altın fiyatı ons bazında ABD faizlerindeki artış kaynaklı olarak belirgin şekilde geriledi. Önümüzdeki dönemde ABD'deki grevlerin ekonomik aktiviteye ve ücret artışlarına etkileri takip edilecek. Avrupa Merkez Bankası'nın önceki hafta son kez faiz arttırdığını belirtmesiyle düşen euro-dolar paritesi bu haftada toparlanamadı. ABD'de Fed'in takip ettiği enflasyon göstergesi çekirdek PCE enflasyonu yıllık %4,3'ten beklentilerle uyumlu olarak 3,9'a geriledi. Euro bölgesinde ise hem çekirdek hem manşet enflasyon tahminlerin altında kaldı. Haftaya yurt içinde en önemli veri enflasyon. TÜFE enflasyonunun yıllık olarak %58,9'dan Eylül ayında 62,3 seviyesine yükselmesini bekliyoruz. Aylık enflasyon tahminimiz %5,2 olurken piyasa beklentileri %4,9 civarında. Enflasyonun yıl sonuna kadar yükselişi sürdüreceğini ve yılı %69'a yakın sonlandıracağını öngörüyoruz. Aynı zamanda hazinenin Eylül ayı nakit dengesi ve TL'nin reel değerini yansıtan reel efektif döviz kuru açıklanacak. Küresel piyasalar ABD'de ekonomik aktivitenin öncü göstergeleri Eylül ayı PMI ve ISM verilerini bekleyecek. Ayrıca hafta sonu ABD'de hükümetin kapanmasını önleyecek şekilde Senato ve Meclis'in uzlaşma ihtimali takip edilecek.
Çin ve Japonya'da da PMI verileri var. ABD'de tarım dışı istihdam değişimi de önemli. Fakat eğer hükümet kapanırsa istihdam raporunun yayımlanmama olasılığı bulunuyor. Fed Başkanı Powell'ın konuşması da Fed'in para politikasına dair beklentiler açısından izlenecek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.